Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bu şekilde betondan yapmış olduğum saksıdan size bir aranjman yapacağım. Şimdi ilk önce aranjmanıma bakın, görmüş olduğunuz gibi ben burada bir tane drenaj deliği hazırlamışım. Bu şekilde straforlar koyacağım ki hem saksım derin olmasın diye hem de drenajı daha kolay olup sadece saksı dibine ne tür işlemler yaptığımı göstermek açısından toprağıma eklemedim. Elimde bu şekilde yapraktan büyütmüş olduğum bronzeler, graptolar, yani grapto ve bronzeden bu şekilde grapto türleri var. Bunları da tekrar yatıracağım. Daha sonraki aranjmanlarımda kullanmak üzere. Bunları etrafa dikmek istiyorum. Sizler ne yapıyorsunuz? Aranjmanlar yaptınız mı? Saksı değişimleriniz bitti mi? Yoksa hala benim gibi devam ediyor mu? Ben hala aranjmanlara devam ediyorum. Bir sürü bitki olunca tabii ki de işlem uzun sürüyor. Arkadaşlar bana salyangozlar dadanmış. İlaçlama yaptım gerçi. Ama ne de olsa bahçede oldukları için gerçekten çok sıkıntı yaşıyorum. Bu şekilde. Muhtemelen bazı yerlerini hızlandıracağım. Bazı yerlerini de sohbet eşliğinde sizinle devam edeceğim. Mendoza da var aralarında, onları da koyuyorum. Graptopetalum da var. Yani sanırım bu saksı tamamen graptolardan olacak. Sadece sedum bronzelerden birkaç tane ekeceğim. Uzun olanlarını bu şekilde, formu bozulmuş olanları kesiyorum. Size de bu şekilde yapmanızı öneririm. Eğer şekli bozulmuş sukulentleriniz varsa kelle almanın tam zamanı. Ben bunu hemen sulamayacağım. Ben bu şekilde biraz daha grapto topladım arkadaşlar. Kendi bahçenizden toplamak gibi gerçekten yok. Komşularım bahçede olduğu için de sesi kısmak zorunda kaldım. Videoyu durdurdum. Arkadaşlar bu şekilde ölmüş kök yaprakları kesinlikle temizlememiz gerekiyor. Bitkimin bunlara güç harcamasını kesinlikle istemiyorum. Bu şekilde kırıyorum. Alttaki yaprakları temizliyorum.
Ve biraz yoğun bir şekilde ekiyorum ki ihtiyacım olduğu zaman bunlar hemen ilkbaharla beraber coşacaklar. Ben bunları birkaç hafta sonra tekrar sizinle paylaşıyor olacağım. Bakın tamamen ben bunları yapraktan ürettim arkadaşlar. Ben bunları geçen yıl ki yavrular bunlar tamamen geçen yıldan ve bir sürü aralarından aldım. Burada satışlar yaptım. Mini mini satışlarım oluyor arada. Henüz internet üzerinden satış hiç yapmadım. Ama burada satışlarım oluyor, dolayısıyla toprağımı alıyorum. İhtiyaçlarımı bir şekilde karşılıyorum. Biliyorsunuz sukulent pahalı bir hobi ve bu şekilde hobimi güçlendirmiş oluyorum. Yani herkes bu şekilde harçlığını çıkarabiliyor bence. Ben iş yerime gidemiyorum ve üretken bir insanım dolayısıyla zaten üretken olmayan bir insan sukulentlerle kesinlikle uğraşamaz. Çünkü gerçekten yorucu bir iş. Hele ki eğer bayağı üretim yapıyorsanız, bir sürü türünüz varsa zamanınızın çoğunu burada geçiriyorsunuz çiçeklerinizin arasında. Şahsen benim hiç şikayetim yok ve bana gerçekten çok iyi geldiğine inanıyorum. Bakın bu iki grapto arkadaşlar tamamen farklı. Bu pink olan. Bakın ortasındaki renklenmeyi görebiliyorsunuzdur. Burada şu anda yaklaşık 3 çeşit grapto var. Biraz büyüsünler. Köklerini çıkardıktan sonra aralarındaki farkı göreceksiniz. Aralarındaki eğer hepsi bir arada değilse fark etmeniz güç olabiliyor. Ama eğer üçü bir aradaysa hemen fark ediliyor. Ben uzantılarını kesiyorum bu şekilde, çünkü biliyorsunuz kıştan çıktık ve form, bakın şunun rengini görebiliyor musunuz? Umarım yansıtabiliyorumdur. Biraz güneş keskin. Ben bunlara 1-2 gün sonra bütün bitkilerime ilaçlama yapacağım. Bir 30 gün önce de bir ilaçlama yapmıştım. Şimdi tekrar bir ilaçlama daha yapacağım. Yeni türler aldığım için riske girmek istemiyorum ve ilkbaharla beraber gerçekten hastalıklar türüyor arkadaşlar. Erken önlem almamız çok faydalı. Bakın ben bunu kırmışım buradan ama görmüş olduğunuz gibi hemen köklenmiş. İsterseniz köklerinin kurumasını, yaralarının kurumasını siz bekleyebilirsiniz. Ben beklemiyorum. Bu şekilde ekiyorum. Her zaman bu şekilde ekiyorum genelde. Eğer özel tür değilse, özel türler gerçekten biraz sıkıntılı ve nazlı türler. Özellikle bizim burası nemli olduğu için siz sulamasanız da toprak nemli oluyor ister istemez.
Biraz sık ektim. Biraz toplu olmasını istiyorum. Şunu ekeyim. Bu şekilde. Bakın bu köklenmiş kellesini aldım. Buraya ektim. Şu yaprakları da yatıracağım. Bu türüm azaldı elimde. Aslında çok çabuk üreyen bir tür. Ama bunun satışı çok oldu. Aranjmanlara çok yakıştığını düşünüyorum. Kellesini aldığım türler çok hızlı bir şekilde yavrulayacak. Bakın. Yani birkaç gün içinde bunlar yavrulamaya başlayacaktır. Ve bunu sizinle paylaşacağım. Bu şekilde bronze. Bu bronze arkadaşlar aralarında yakışacağını düşünüyorum. Sıklaşınca aralardan çıkarıp aranjmanlarımda da kullanıyorum. Ben bunları hemen sulamayacağım. Çünkü hepsinin kellesini ekmiş bulunduk. Çürüme yapmasınlar diye. Zaten sıcak olduğu için hemen kökleneceklerdir. Şimdi tam çoğalma zamanı. Bebeklerin güneş görmesi çok önemli. Aksi takdirde boy uzatıyorlar. Ve bu hiç istemediğimiz bir durum sukulentlerde. Ama kışın mecbur kalıyoruz. Koruma altına alıyoruz. Ve koruma altına aldığım yer güneş görmüyor. Güneş gören yerde sukulentlerimi koyacak alanım yok. Ve sukulentlerim çok olduğu için gerçekten bu sıkıntı oluyor benim için. Ben bu şekilde aranjmanımı tamamladım. Umarım yapmış olduğum aranjmanı beğenirsiniz. Bunu birkaç gün sonra sizinle tekrar paylaşırım. Çok güzel form alacağına inanıyorum. Ve bu sepetime de yakışacağını düşünüyorum. Bu şekilde aranjmanımı bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, fikirlerinizi yorum kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.